Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere isterseniz ücretsiz, isterseniz de ücretli bir şekilde nasıl TikTok takipçi hilesi yapabileceğinizi sizlere göstereceğim. Size göstereceğim bu hileyle hiçbir şekilde TikTok hesabınızın şifresini paylaşmadan sadece TikTok kullanıcı adınız ile TikTok takipçi hilesi yapabileceksiniz. Ayrıca bu hileyi telefon, tablet, bilgisayar gibi tüm cihazlar üzerinden de kullanabilirsiniz. Onun dışında bu videomuzda 5 arkadaşımıza 1000 TikTok takipçisi hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler videomuzu sonuna kadar izleyip ve beğenmek, yorumlar kısmına da TikTok kullanıcı adınızı bırakmanız. Bu şekilde sizler de ücretsiz hediyemizden kazanabilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar, takipçilerimizi göndereceğimiz site fenomenx.com. Ben bu sitenin linkini açıklamalar ve yorumlar kısmına da bırakacağım. Direkt linke tıklayarak siteye girebilirsiniz. Siteye girdikten sonra burada gördüğünüz gibi hizmetler kısmında Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Spotify, Twitch gibi birçok hizmeti alabiliyorsunuz. Buraya bakacağız. Buradan ücretsiz hilelerle başlayalım. Ücretsiz hileler kısmına geldiğimizde buradan TikTok hileleri kısmına giriyoruz. Buradan takipçi, beğeni, izleme ve jeton hilesi yapabiliyorsunuz. Ben buradan takipçi hilesine girdim. Bu şekilde de kullanıcı adımızı ilk olarak kopyalayalım. TikTok hesabımızın kullanıcı adını buraya giriyoruz. Miktar kısmına ise en fazla 25.000'e kadar miktar girebiliyorsunuz. Ben 10.000 yazdım arkadaşlar ve gönder dedim. Şimdi eğer sistem yoğunsa takipçilerimizi göndermeyecek. Yoğun değil ise gönderecek. Şimdi bu saniyeyi saysın, bittiğinde videomuza devam edelim. Ve arkadaşlar şimdi son 3 saniye kaldı gördüğünüz gibi. Bekleyelim biraz daha. Ve sistem yoğun olduğu için şu an ücretsiz hileleri kullanamıyormuşuz. Siz tekrar denersiniz buradan. Çalışmazsa da gelip buradan paketlerden göndereceğiz. Ana sayfaya dönelim. Buradan TikTok hizmetlerine giriyorum. Buradan takipçi, beğeni, izlenme, yorum, kaydetme, paylaşım, canlı yayın izlenme gibi birçok hizmeti alabilirsiniz. Takipçiye girdik. Ve arkadaşlar 250 takipçi göndereceğim ben. 250 takipçiye satın al dedim. Siz kaç tane almak istiyorsanız o paketi seçersiniz. Buradan aynı şekilde kullanıcı adımızı kopyalayıp link kısmına giriyoruz. Sayfamızda yenileyelim. 48.200 takipçimiz vardı. Daha sonrasında burayı da kapatalım. Kullanıcı adımızı yazıp onayla dedik. Ve şimdi bilgilerimizi gireceğimiz sayfaya bizi yönlendiriyor. Bu kısımlara adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı ve mail adresinizi giriyorsunuz ve bu kutucukları işaretliyorsunuz. Telefon numarasına doğru yazın arkadaşlar. Telefonunuza sipariş numaranız ve siparişinizin durumu SMS olarak gönderiliyor. Devam et dedim. Şimdi buradan kredi banka kartı ile dilerseniz PayTR güvencesiyle 3D güveni olarak siparişinizi verebilirsiniz. Veya havale EFT ile de yapabilirsiniz. Ben kredi banka kartını seçerek ödeme yap dedim. Şimdi paytr.com sayfasına yönlendirildik. Bu kısımlara kart bilgilerimi hızlıca dolduruyorum. Bu şekilde kart bilgilerimi girdim. Öde dedim arkadaşlar. Şimdi sizi bankanızın SMS onaylama sayfasına gönderecek ve telefonunuza bankanızdan SMS doğrulaması gelecek. Onu yapacağız. Daha sonra siparişimiz tamamlanacak. SMS geldi bu şekilde bana 932 507 olarak gelmiş. Girdim buraya ve onayla butonuna tıkladım. Doğrulama başarılı, ödemen tamamlanıyor dedi şimdi bize.
Ve ödememiz tamamlandı. Şimdi siparişimiz alınacak arkadaşlar. Ve bu şekilde siparişimiz alındı. Sipariş numaramız da burada yazıyor. Bunu kopyalayıp buradaki büyüteç işaretine tıklayıp sipariş numaranızı da buraya yazarak sorgula derseniz siparişinizin durumunu görebiliyorsunuz. Siparişimiz gördüğünüz gibi başlatılıyor şu anda. Ve takipçi sayımıza bakalım. 48.200 takipçimiz var şu anda. Birazdan zaten gönderim başlayacaktır. Onun dışında buradan WhatsApp butonu veya canlı desteğe tıklayarak da canlı destek ile iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca buradan dediğim gibi sadece TikTok değil, Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Spotify gibi diğer hizmetleri de alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca TikTok kısmına gelince buradan beğeni, izlenme, yorum, kaydetme, paylaşım vesaire de alabiliyorsunuz. Mesela 10.000 izlenmenin fiyatı arkadaşlar 25 TL, 100.000 izlenme 100 TL fiyatlarda gerçekten oldukça uygun. Ve arkadaşlar şimdi aradan birkaç dakika geçti. Hemen hesabımızı kontrol edelim. 48.200 takipçimiz vardı. Sayfamızı yeniledik ve 48.400 takipçiye ulaştık. Alttaki videolarımda görebilirsiniz. Bunların hepsini arkadaşlar izlenme ve beğeni gönderdik bu site üzerinden. Bunları da kullanarak, yani bu diğer hizmetleri de kullanarak beğeni, izlenme gibi, yorum gibi diğer etkileşimlerinizi de arttırabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.